Bazınız bazınızın etrafında yardımcıdır, dolaşıp dururlar. Kezalike işte böylece yübeyyinullahu lekumul ayati. Allah ayetlerini size beyan ediyor. Vallahu alimun hakim. Allah-u Teala Hazretleri her şeyi bilen ve hakim, her ne iş işlerse yerli yerinde olandır. Ve izâ belagal etfâlu minkumul hulume. Sizdeki buluğ çağına ermemiş olan çocuklar buluğa erdikleri zamanda, dikkat edin bakın. Buluğ çağından öncekini biraz önce anlattım. Peki buluğa erdiler. Emir, yani bu kapı çalma işi kalkıyor mu? Hayır. Ve izâ belagal etfâlu minkumul hulume. Sizden buluğ çağına olan er, ermiş olan erkekler buluğa ulaştıkları zaman da felyestezinu, izin alsınlar. Kemestezene min kablihim. Ondan öncekileri nasıl diğer insanlar izin alıyorlar ise bunlar da buluğa girdikten sonra gene ne yapsınlar? İzin alsınlar. Kezalike işte böylece yübeyyinullahu lekum ayatihi. Allah ayetlerini beyan ediyor, açıklıyor bizlere. Vallahu alimun hakim. Allah alim ve hakimdir. Vel kavaidu, yaşlı kadınlar. Vel kavaidu minen nisai, kadınlardan yaşlı olanlar. Kavaid kelimesi ka'ade, oturmak manasında gelen kelimenin köküdür. Burada cemi olarak getirmiştir. Müennes bir kelimedir. Kavaid, yaşlı kadınlar, evlerinde oturan yaşlı kadınlar diye hitap ediyor Allah-u Teala Hazretleri. Yaşı ileride olduğu için genelde dışarı çıkmak yerine zayıf, bedeni zayıf olduğu için evde oturduğundan dolayı vel kavaidu minel nisai diye geçiyor. Halbuki şimdiki kadınlar yaşlandıkları vakitte daha fazla dışarı çıkıyorlar. Özellikle entel, dantel takınan kadınlar var ya, devamlı dışarıdalar. Vel kavaidu minen nisai, kadınlardan yaşlı olanlar, ellati, ellati, öyle kadınlar ki la yercuna nikahan, evlilik ummuyorlar. Evlilik bizden geçti diyor ama gerçekten geçmiş. Yaşı gelmiş yetmiş, yaşı gelmiş seksene. Artık bu yaştan sonra evlilikle alakası olmayan evde oturan yaşlı kadınlar var ya, feleyse aleyhinne, onların üzerine farz değildir. Onların üzerine yoktur. Günahun, günah yoktur. Ne hususunda? En yada'ne thiyabehunne, elbiselerini çıkartmalarında derken dış kıyafetlerini, yani sokağa çıkacakları vakitte giyecekleri dış kıyafetlerini çıkartmalarında onların üzerine bir günah yoktur. Ne oldukları halde bunu yapacaklar? Gayra müteberricatin bizinetin, zinetlerini sergilemeksizin. Bakın dikkat edin. Kadınların dikkati çeken, şehveti böyle yönlendiren, şehveti uyandıracak olan uzuvlarını açığa çıkartmaksızın sadece üstlerinde giydikleri çarşafları veya ferace pardüse ne giyiyorsa onu çıkartmasında günah yoktur diyor. Her tarafını sergile demiyor.
Hangi kadın için bahsediyor bunu? Yaşı ileride olan, yani erkek gördüğü zaman da şehvet duymayacak hale gelmiş. Yaşı yetmiş yetmiş beşin üzerinde ama bir kadın var altmış altmış beş yaşında, kırk yaşında gibi gösteriyor. Kendini süslüyor, püslüyor, bakıyor kendisine. Bu kadının bu şekilde çıkması gene haramdır. Erkekler baktığı zaman da şehvet duymayacak hale gelecek. Yani yüzü buruşmuş, el ayağı gitmiş, perişan bir vaziyette tabiri caizse bakıldığı zaman şehvet duyulmayacak halde olursa bu kadının dış kıyafetini, çarşaf, ferace ne varsa onu dışarı çık, onu çıkarıp da sokağa normal elbiseleriyle çıkmasında günah yoktur diyor. Bakın dikkat edin, ne diyor ayetin devamında? Gayre müteberricatin bizine. Zinetlerini sergilemeksizin diyor. Cüb, şeyi, şeyi çıkarttın, pardüseyi ya da feraceyi veya çarşafı çıkarttın, altındaki elbise yirmi yaşındaki kıza taş çıkartır. Böyle bir şey yok. Öyle değil yani, öyle olmayacak.